Evet sevgili müşterilerimiz, müteahhit arkadaşlar öyle bir iş yapmışlar ki, yanaştı şöyle kamerayı, şu beyazlıkları göstereceğim. Gördüğünüz gibi iki gündür sadece bu kazıma işlemlerine telle, spatulayla. Evet, bu iş bizim işimiz. İki gündür bu şekilde kazıyoruz. Allah sizin sevgili değerli müşterilerimiz, sizin takdirinize bırakıyoruz yapmış olduğumuz işleri. İşte görüyorsunuz itinayla dip köşe bucak her taraf aynı bu şekilde, yerler de dahil olmak üzere. Bazı temizlik şirketlerimiz var. Arkadaşlar kaba taslak yapıp geçiyorlar. Eğer düzgün bir temizlik istiyorsanız H T C, H C T temizliği tercih etmenizi öneririm. Görüyorsunuz nasıl oldu. Mavi bezim nerede? Şimdi az önce videoyu çekmiştik sevgili müşterilerimiz. Şimdi temizlediğimiz yer ve az önceki yer. Aradaki farkı siz değerlendirin. Bir yere en az on dakika, yani bir metre yere en az on dakika zaman harcıyoruz. Şimdi bakın, geri çek. Büşra Hanım, geri çeker misiniz? Şu anda görüyorsunuz yerin zeminini. Evet. Yakınlaştı şöyle bana doğru. Buradaki noktalar bakın. Buradaki noktaları görüyorsunuz. Şimdi onlara müdahale edeceğiz. Evet arkadaşlar, H C T temizlik farkıyla, hijyen temizlik farkıyla, gönül rahatlığıyla işlerinizi hak ettiğimiz şekilde yapıyoruz.